Ya ben istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Bak.
Yarışmak da istemiyorum.
Biz de
Gerçekten istemiyorum. Yeter
Yapma
istemiyoruz.
artık ya.
Biz de
yeter yeter.
İnsanların benim üstüme oynamasınlar.
istemiyoruz.
Bıktım artık ya.
İstemiyoruz.
Arkamdan konuşuyor diyor ya. Tek bir cümle etmişim arkan konuşuyormuşum
Bıktım artık ya.
Yani sen herkesin üstünde oynuyorsun abla.
gibi lanse ediyorsun. Ben o arkadaş değil. Ben
Yeter ya.
Niye benim üstüme oynanıyor bu kadar?
Yeter gerçekten, ağlayıp durmayın ya.
Niye? Hepsi neden bana oynuyor?
Kreş mi burası?
Ne oldu? Ben ne yaptım herkese anlamıyorum. Bugün söz hakkı bile verilmiyor bana adam akıllı ya. Böyle bir şey var mı ya?
Söz hakkı verilmiyor mu? Abla programın başından beri sadece sen varsın. Bak sadece sen 1 saat 10 dakika 25 saniyedir izliyoruz. 1 saati sensin. 10 dakikası diğerleri. Nasıl söz hakkı verilmiyor? Sen kendini bir izliyor musun acaba?
Arkadaşlar
Tamam yay burcusun. Bütün ışığı üstünde istiyorsun. Biliyorum ben de öyleyim. Ama yani abla seninki artık yay burçluktan çıktı. Bu hareketlerin normal değil bence, benim düşüncem.
herkese çok yorgun üstüne psikolojim bozuldu artık.
Bizim de psikolojimiz bozuldu.
Psikolojim bozuldu artık. İstemiyorum ben ya.
Olmadı.
Walk out the
Nasıl olmadı?
Ben hiç, çünkü niye biliyor musun?
door.
Sen suya bugün sesini çıkartsan aynı tepkiyi sudan sen de görürsün.
You're no welcome anymore.
Sen